Değerli izleyenler, bir son dakika haberiyle karşınızdayım. Son dönemlerde Hafter ve ekibi su koymaya ve Türkiye yanlısı Dibeybe ve bunun yanında Elmişri'ye yönelik yoğun baskılar ve istifa çağrıları yapıyorlardı. Bir nevi beş artı beş formülü ve Libya Trablus'ta oluşturulan yönetimi gayrimeşru göstermek için ve yeniden savaşa başlamak için adım atıyorlardı. Son dakika haberi, evet, Trablus'ta hadlerini aştılar. İçişleri Bakanlığı'na baskı düzenledi Hafter'in Kankavit milisleri. Kankavit milisleri evet Trablus'ta İçişleri Bakanlığı'na bir keşif yaptıktan sonra bir grubun baskın yaptığı düzenlendi. Bu baskında tabii ki yaralılar olduğu söyleniyor ve özellikle Libya'da Trablus'taki İçişleri Bakanlığı'ndaki bir yetkili kaçırılmış. Evet, bu yetkili kim? Soru işareti ama daha sonra yaşananlara geçelim. Türk ordusu imzasına. Libya'da Trablus'ta İçişleri Bakanlığı'na bu saldırı ne anlama geliyor? Mutlaka Hafter'in burada birilerinden talimat aldığı ortada. Evet, bu masayı devirelim, artık güçlendik, askeri anlamda daha iyi şeyler mümkün açıklaması gibi, adımı gibi ama Türkiye jet adım attı. Havalanan helikopterimiz silah yüklü olarak Mitiga Havalimanı'ndan kalktığı söyleniyor, iniş yaptığı söyleniyor, tekrar kalktığı söyleniyor. Ve askerlerle beraber, yirmiye yakın askerle beraber, özel donanımlı askerlerle beraber havalandığı söylenenler arasında. Mutlaka kaçırılan bu devlet yetkilisinin, İçişleri Bakanlığı yetkilisinin kurtarılması için özel kuvvetler operasyonu. Evet, kuvvetlerimizin başarılı olacağına inancımız tam ama artık bundan sonra Türkiye'nin bu bölgede yapacağı adımlar için geri sayım başladı diyebiliriz. Türk ordusunun mutlaka bölgede Kankavit milisleriyle ve bölgelere sızma ihtimaline karşı belli bölgelere operasyon çektiği düşünülüyor. Türkiye bununla kalmayacak. Cufra ve Sirte ekseninde Türkiye'nin SİHA'ları artık semalarda olmaya başlayacak. Çünkü İçişleri Bakanlığı yapılan saldırı hiçbir şekilde iyi niyete ve yakında yapılacak seçime ve bundan sonraki Türkiye'nin olduğu otoriteye tamamen saygısızlığın zirve noktası. Türkiye buna sahada mutlaka cevap verecek. Kankavit milisleri bildiğiniz üzere Birleşik Arap Emirlikleri tarafından fonlanan paralı Sudanlı askerler. Bir de belirtmek istediğim husus şu. Mısır bölgede Sirte ile ilgili ultimatumunu bölgeye kara yakınlığı ve rejiminin tehlikeye düşmesi vesilesiyle verdiği söyleniyor. Ama Sisi'nin verdiği ultimatumların arkasında duracak gücü var, bu da tartışılır. Evet, Sisi'nin Rusya ile bölgede yakınlaşmasından da Amerika rahatsız. Ama biz konumuza dönecek olursak, Trablus'ta yapılan bu hamleye karşın Türkiye'nin misliyle cevap vereceği aşikar. Hem diplomatik açıdan hem askeri açıdan. Ama hatırlatmak istediğim bir husus daha var. Özellikle Akile Salih. Türkiye'nin desteklediği, evet Libya'daki Türkiye cenahlı olan Dibeybe ve bunun yanında El-Mişri'nin yetkilerinin alınmasını isteyen, Dibeybe'nin Temsilciler Meclisi'nde hesap verilmesini, veremezse istifa etmesini isteyen Akile Salih'in aklında Hafter'in yolunu açmak var. Seçimde, olası bir seçimde başarısızlığı görenler, Terhune şehrinde büyük insanlara soykırım yapanlar, hiçbir baskının ve telkinin olmadığı demokratik bir seçimde şansların olmadığını biliyorlar. Bunların ağababaları da bunu bildiği için hem seçimi sabote etmek, hem var olan hükümeti düşürmek, hem de Trablus'u kaosa sürükleyip yeniden askeri harekatla başarı elde etmek için Hafter'in yolunu açmak için sabotaj üstüne sabotaj yapıyorlar. Şimdi bu saldırılar olası bir seçimi engellemek, yani tamamen kendi bildikleri bir diktatörü getirmek ama başarılı olamayacaklar. Çünkü Türkiye'nin refleksi, diplomatın kaçırılmasından sonra Türkiye'nin özel kuvvetlerinin ve helikopterlerinin kalkarak hızlı bir şekilde silah sevkiyatı yapması ve operasyon yeteneğini hızlıca ortaya koyması hepsine bir tokat aslında. Evet, mutlaka sorumlular ve bunu iş, e, bu suçu işleyen Kalkavit milisleri bunun hesabını verecekler. Bu İçişleri Bakanlığı yapılan saldırı da Türkiye'nin Trablus'taki, Libya'daki İçişleri Bakanlığı'ndaki ağırlığını gösteriyor. Hem Hafter hem de ağababaları bu durumdan rahatsız. Neden dış işlerini basmıyorlar da iç işlerini basıyorlar? Evet, buna da değinelim. Daha önceki yayınlarımda ısrarla belirttik. Libya Dışişleri Bakanı Mengüş, Hafter yanlısı ve bir numaralı, evet bir numaralı B A E uşağı diyebiliriz. Çünkü diyeceksiniz ne işi var o zaman Trablus hükümetinde? Ortak hükümet, koalisyon hükümeti gibi bir şeyler yapıldı. beş artı beş formülü yapıldı. Bir kısmı bakan oradan verdi, bir kısmı bakan oradan. Ama baktık ki Hafter'in tarafından atanan Mengüş, Trablus hükümetinin altına oymaya çalışıyor. Mengüş Rusya'yı öve öve bitiremiyor. Halbuki Hafter'in en büyük destekçisi ve Libya'daki paralı askerlerin destekçisi Rusya'ydı. Evet, diyor ki Lavrov'u ziyaretinde ve özellikle Trablus'ta bir de Rusya Büyükelçiliği açılması için veya konsolosluğu açılması için durmadan çalışıyor. Yani kendisine verilen misyonu uyguluyor. Ama Türkiye her şeyin farkında. Türkiye Libya'da bir oldu bittiye izin vermeyecek. Çünkü bugünkü operasyon muazzam bir operasyon. Trablus'ta ve Bingazi, Mısrata çerçevesinde bu işler yürütülürken, özellikle bu siyasi ve seçime giderkenki durumlar görüşülürken İçişleri Bakanlığa yapılan bu saldırıya karşılık Türk ordusunun ve helikopterlerinin silah yüklü ve asker yüklü olarak bu bölgede operasyon çekmesi ve gereken dersi Kalkan milislerine vermesi, tabii ki tansiyonun daha da artmaması için bunun medyada manipüle edilmemesi için medyaya aşırı bir şekilde servis edilmemesi bu gerçekliği, Türkiye'nin orada güçlü olduğu gerçeğini değiştirmez.
Türkiye çok güçlü. Türkiye o bölgede hem Trablus hükümetinin içerisine sızan ajanlar hem de Hafter'in yaptığı bütün spekülasyonlara karşı çok dikkatli. Şimdi gel gelelim Cufra üssü yakınına IŞİD'in saldırı yaptığı yönünde haberler geldi. Ben bu habere de biraz tabii ki nasıl yaklaşıyorum, ihtiyatlı. Neden? Tam da Dibeybe hükümetini yoğun bir şekilde eleştirdikleri dönemde Batı'nın ve uluslararası konsorsiyumun daha da legal bir şekilde onları tanıması için Cufra üssü yakınlarındaki birçok aracın ve binanın olduğu bölgeye neymiş? IŞİD saldırmış. E tamam da yaralı yok maralı yok deniyor. Bu nasıl bir saldırı? Kiminle alay ediyorsunuz? Kime oyun biçiyorsunuz? IŞİD bahanesiyle biliyorsunuz daha önce Cezayir ve güney sınırlarına Trablus hükümetinin bütün yollarını kesmek için Hafter kurnazca bir tabii ki operasyonlar düzenlemişti. Türkiye'de buna karşılık Libya hükümetine her yönden destek vermeye, eğitim ve faaliyetleriyle destek olmaya devam etmişti. Şu anda son düzlükte Hafter ve ekibi çok gergin. Devamlı eğitilen, donatılan ve Türkiye desteğiyle güçlenen Libya hükümetinin daha da güçlenmeden önünü kesmek, kargaşa ve kaosla Trablus'u yeniden esir almak ve gene birkaç mahalle kalırcasına kuşatıp ilerlemek istiyorlar. Bu yüzden Türk askerinin çıkmasını farz görüyorlar. Lavrov'dan açıklama geldi, Türk askeri çıksın. Akile Salih'ten açıklama geldi, Türk askeri çıksın. Mengüç de dolaylı olarak yabancı askerler çıksın diyerek bunu yapıyor. Evet, Lavrov şimdiye kadar Rusya hiçbir katkımız yok demişti doğudaki bu Libya'daki darbecilere. En son açıklamasında biz oraya Doğu Libya'nın daveti üzerine gittik derken daha önce yaptıkları açıklamayı da yalanlamış oldu. Rusya'nın bu açıklamalarına artık alıştık ama Türkiye'nin helikopterlerinin, askerlerinin Trablus'taki İçişleri Bakanlığı'ndan kaçırılan o yetkiliyi kurtarmak için nef- yaptığı nefes kesen operasyon içinde gururlandık. Şu anda Sirte yönünde durumun tamamen gergin olduğu ve son yapılan saldırıdan sonra artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını söyleyenlerin sayısı hiç de az değil. Libya'da şimdi haritada gösterdiğim petrol kuyularına da dikkate alırsak bu gerginlikte artık bunların hepsine sahip olmak isteyen Rusya'nın ve diğer Fransa'nın ve diğer kuvvetlerin payı büyük. Evet, özellikle Libya'nın doğusundan yoğun bir şekilde evet petrol çıkaran Rusya'nın gözü doymamışa benziyor. Gazprom evet batıdaki kuyuları da istiyor. Artık Türkiye hem M E B anlaşmasını korumak, hem Akdeniz'deki dengede gücünü sabit tutmak ve Libya'da yaptığı emeklerin karşılığını almak istiyorsa bu çizgisinden şaşmayacak. Bu yaptığı operasyonları kat ve kat fazlasını ve bundan sonraki süreçte yeni ürettiği silahları Libya'da yeniden denemeye başlayacak. Evet, güzel haberler. Ey Akıncı gel Libya'ya. Yeni yaptığımız sancak gel Libya'ya. Hisar B, Hisar O. Evet, gel Libya'ya. Güzel günler bizi bekliyor. Libya bizi bekliyor. Yaşasın Turan, yaşasın Türkiye.
Yaşasın, evet, yaşasın Türk İslam dünyası. Evet, bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın. Lütfen kanalıma katılmayı unutmayın. Katıl butonum açılmıştır. Hoşça kalın.